Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri dışarıya çıkartamadım. Üzgünüm. Bugün ıhlamur kokusu da alamadım. Ramazan değildi ama güllaç yaptım bugün. Tabii ki güllaç yaparken de her yeri birbirine kattım. Güllacı yaptım, dolaba koydum. Sonra onu yapayım, bunu yapayım, şunu yapayım derken ana ben baya baya bir işe girişmişim. Ben baya baya bir mutfak temizlemişim. Sonra yorulduğumu fark ettim. Kendime bir kahve yaptım. Bu yorgunlukla belki de dışarıya çıkmam dedim. Onun için şimdi size merhaba demek istedim ve dün de hatırlarsanız size şöyle bir şey demiştim. Ben bundan sonra bildiğim, yani yaptıktan sonra gerçekten etkisini gördüğüm şeyleri sizinle paylaşacağım demiştim. Ve bugün size gerçekten denemenizi isteyeceğim bir şey tavsiye edeceğim, bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ben çok faydasını gördüm. Şimdi kim sıkça hıçkırığa yakalanır, kime hıçkırık tutar? Ben zaman zaman bunu yaşıyorum, bu hıçkırığı. Niye yaşıyorum bilmiyorum ama ben bu hıçkırığın gitmesi için bir çözüm buldum. Hıçkırık neyden oluyormuş biliyor musunuz? Niçin hıçkırıyormuşuz? Yanlış nefes alıp vermekten hıçkırık meydana geliyormuş. Bu hıçkırığın anında kesilmesi için gereken tek şey buzdolabı poşeti veya bir kese kağıdı veya hiçbir şey yoksa bir balon da olabilir. Yapmanız gereken şey sadece havayı bunun içine üfleyeceksiniz. Tekrar o üflediğiniz havayı yutacaksınız. Bunu 3 kere yaparsanız hıçkırık anında yani tık diye kesiliyor. Yani gerçekten şu an hıçkırığım olmuş olsaydı size bunu canlı canlı gösterecektim. Ama çok rica ediyorum, eğer hıçkırığınız varsa lütfen deneyin. Deneyin ve aa Gülay haklıymış diyeceksiniz. Şimdi bunu bir kenara bırakıyorum. Size şimdi şöyle bir sorum olacak.
Sizce insan sevdiğine mi güvenir yoksa güvendiğini mi sever? Ne diyorsunuz siz bu konuda? Bir fikriniz var mı? Bu birbiriyle alakalı gibi görünüp de birbiriyle hiç alakası olmayan durumda sizce yani sevdiğin insana mı güvenirsin, güvendiğin insanı mı seversin? Ne kadar çelişkili bir şey. Ama benim kafamı karıştırıyor bu soru. Ve size şunu da anlatacağım ve hoşça kalın diyeceğim. Şimdi geçenlerde aklıma yani çok önceden okuduğum şöyle minnacık bir yazı gelmişti. Onu size anlatmayı çok istiyordum. Bu da açgözlülükle alakalı bir şeydi. Şimdi hiç gözü doymayan ve o kadar zengin bir insan varmış, bir adam varmış. Hanları, hamamları, evleri o kadar çokmuş, o kadar çokmuş. İş yerleri, yani adam baya baya zengin birisiymiş. Bir de o kadar fakir bir insan varmış ki neredeyse ekmeğe muhtaçmış. Ama bu fakirin bir tane çakmağı varmış. Çakmağını çakıyormuş ve içinden cin çıkıyormuş. Ve bir gün bu çok zenginle bu çok fakir bir kafe gibi bir yerde karşılaşıyorlar yani tesadüfen. Çok zengin adam tabii ki kendi bulunduğu ortamda o fakir genci görünce böyle bir aşağılık üslubuyla bakıyor. Genç kendine bakıldığını hissediyor ve orada çakmağını çakıyor ve çakmağın içinden bir cin çıkıyor. Cin dileyin benden ne dilersiniz diyor gence. Genç de diyor ki kahve. Cin gidiyor kahveyi getiriyor. Tekrar lambanın içine giriyor. O zengin adam görüyor. Gözlerine inanamıyor. Ben ne yapıp edip bu çakmağı almalıyım diyor. Genci yanına çağırıyor. Genç buraya gel. Genç gidiyor. Bu çakmağı bana sat diyor. Genç diyor ki hayır ben bunu satmıyorum. Bu satlık değil. Ya nasıl satmazsın, ben çok zenginim. Ne istersen veririm. Yok efendim diyor, benim çakmağım satlık değil. Ben çakmağımı vermeyeceğim. Ya nasıl vermiyorsun işte ben istiyorum da sen nasıl yok diyorsun, benim bunun gibi yüzlerce çakmak alabilecek imkanım var.
Sen nasıl itiraz ediyorsun diyor. Genç de diyor ki efendim siz zengin olabilirsiniz ama bu çakmağın bende manevi değeri var, işte bu dedemden dedemden kalan çok kıymetli bir çakmak, ben bunu vermeyeceğim. Sonra genç şöyle bir düşünüyor. Ya benim hiçbir şeyim yok. Bu çakmaktaki cin sadece kahve ve çay getiriyor diyor. Ama bunu içinden düşünüyor. En iyisi ben bu zenginle diyor pazarlık yapayım. Durumumu kurtarırım. Zengin adam da şöyle düşünüyor. Ben diyor bunu kandırırım. Bütün her şeyimi sana vereceğim deyip elindeki çakmağını alırım. Daha sonra da elinde ne var ne yok bu cine söylerim, hepsini bana getirir diyor. Sonra oturuyorlar ve zengin ve genç bir anlaşmaya varıyorlar. Genç çocuk, ay, zengin adam diyor ki evlat bu çakmak için ben sana diyor bütün malımı, mülkümü, servetimi veriyorum. Sadece üzerimdeki kıyafetlerim kalacak bende. Geri kalan her şey senin. Bu çakmağı bana verdiğin takdirde hepsini sana vereceğim diyor. Delikanlının da gözleri yuvadan fırlıyor. Yani tam her şey istediği gibi gelişiyor. Ondan sonra pazarlığı yapıyorlar. Genç zengin adama çakmağını veriyor. Fakir çocuk da her şeyi üzerine geçiriyor. Evlerine gidiyorlar ayrı ayrı tabii ki. Yaşlı ve zengin olan çakmağı çakıyor. Cin çıkıyor içinden. Buyurun efendim. Ne emredersiniz? Ne getireyim size diyor. Cin de diyor ki çabuk derhal o beş parasız fakir gence verdiğim servetimin hepsini bana getir. Cin kafa sallıyor. Niye kafa sallıyorsun? Hadi ne diyorsam onu yap diyor. Efendim ben sadece çay ve kahve getiriyorum. Bunun dışında hiçbir şey yapmaya gücüm yok. Yani adamın gözünü para hırsı o kadar büyük, yani para hırsı o kadar böyle kaplamış ki adamın benliğini kaybetmiş adam. Servetinin üstüne servet katmak için gözünü para hırsı bürümüş ve elindekiyle yetinmiyor. Yani alavereyle dalavereyle daha fazla kazanacağını düşünüyor. Burada kim karlı? Tabii ki de çakmağın sahibi fakir çocuk karlı.
Yani demem o ki kimse ve kimse elindekinden fazlasını yani isteyebilir ama onun için alavere dalavere yapmaya gerek yok. Elindekiyle yetinmeyi bilse zaten mutlu olacak. Evet, bu hikayeyi size anlatmak istiyordum. Çünkü gözü aç insanın hiçbir zaman gözü doymaz. Karnı aç olanın karnı bir kase çorbayla da doyuyor. Ama Allah kimsenin gözünü aç etmesin. Ben sizleri seviyorum. Sizler de kendinizi sevin ve hoşça kalın.